Trive Yatırım'dan merhabalar. Bu hafta özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan verilerle beraber dolar endeksinin kuvvetlenmeye devam ettiğini gözlemledik ve bunun da pariteler üzerinde aşağı yönlü etkileri, emtia fiyatları üzerinde aşağı yönlü etkileri oldu. Bugünkü bültenimizde de belirtmiş olduğumuz gibi Fed başkanlarının da yapmış olduğu açıklamalar daha da şahin tonda mesajlar içermeye başladı ve faiz artışlarında belki önümüzdeki toplantıda elli baz puanlık yükselişler görebileceğimizin altı çizilmiş durumda. Ve burada hem enflasyonun hem üretici fiyat endeksinin hem istihdam tarafındaki toparlamanın A B D ekonomisi üzerindeki, e, etkisinin devam etmesi ekonomik büyüme rakamlarında da yukarı yönlü revizeleri beraberinde getirmiş durumda. Amerika Merkez Bankası da bu noktada enflasyonu yüzde iki hedefine düşürmek için ilerleyen dönemde biraz daha şahin mesajlar verip daha, e, faiz arttırıcı politikalarına devam edebilir. E, diğer taraftan genel olarak Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa tarafında da yine benzer şekilde Avrupa Merkez Bankası'ndan da faiz arttırma sürecine dair beklentiler devam ediyor. Bunun tabii fiyatlara yansımasına bakacak olursak ilk etapta A B D borsalarında dün yüzde biri aşan değer kayıpları vardı. Ee, diğer taraftan da Fed'e dair beklentilerin güncel durumuna baktığımız zaman dün özellikle Haziran, Temmuz ve Eylül aylarında beş beş, beş yirmi beş, beş elli bandında faiz artışı beklenirken artık Kasım ayında da beş yirmi beş, beş elli bandında bir faiz artışı beklentisi fiyatlara ya-, yansımaya başlamış durumda. Bugün içerisinde ekonomik takvim nispeten sakin fakat yine Fed başkanlarından Barkin'in ve devamında da günün devamında da akşam saatlerinde de yine Fed başkanlarından gelecek açıklamalar var. Saat on, e, altı otuzda bir açıklama var ve devamında saat on sekiz kırk beşte yine, e, saat sekiz kırk beşte bir açıklama daha gelecek. O yüzden Fed başkanlarının şahin tondaki değerlendirmelerinin sürmesi durumunda dolar endeksindeki kuvvetlenmenin devam ettiğini izleyebiliriz. Teknik anlamda düşüş trendinin kırılmış olması bunun orada önemli ve, e, Ocak ayı başlarında görülen yüz dört seviyelerinde üzerine geçilmiş durumda. O yüzden hem dolar endeksinde hem de A B D on yıllık tahvil faizine baktığımız zaman orada da hafta başına göre neredeyse bir otuz kırk baz puanlık yükseliş söz konusu. Bu da fiyatlarda aşağı yönlü etkiyi beraberinde getirmiş gözüküyor. Genel itibariyle altına bakacak olursak altın fiyatlarında bin sekiz yüz otuz desteğinin önemli olduğunu söylemiştik bu hafta içindeki yayınlarımızda. E, bin sekiz yüz otuz desteğinin kırılması sonrasında bin sekiz yüz yirmiye doğru da hareketler devam etti. Tabii enflasyon öncesinde, salı günkü veri öncesinde bin sekiz yüz altmış dolar üzerinde fiyatlamalar vardı. bin sekiz yüz altmış kırılması sonrasında bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz otuzda dün üfe verisinin kırıl-, e, açıklanması sonrasında kırıldı ve bu sabah bin sekiz yüz yirmi dolar seviyesinde ons altın fiyatlanıyor. Aşağı yönde bin sekiz yüz dolara doğru değer kaybının sürme ihtimali var. Bugünkü Fed başkanlarından gelecek açıklamaların şahin tonda olması durumunda Buradaki hareketin devam ettiğini görebiliriz. Benzer bir tablo gümüşte de yaşanıyor. Gümüşte de yine aynı şekilde hafta başında yaklaşık olarak yirmi iki dolar üzerinde tutunmaya çalışıyordu. Şu an için yirmi bir dolar yirmi beş sent seviyesinde, orada yirmi iki doların aşağısına geçilmesiyle satışlar hız kazanmış gözüküyor. Bundan sonraki süreçte yirmi bir dolar ve yirmi dolar yetmiş sent seviyeleri destek bölgesi olarak takip edilebilir. Euro dolara bakacak olursak, Euro dolarda da yine bu hafta içerisindeki analiz videolarımızda paylaşmış olduğumuz gibi e, yükseliş eğilimi aşağı yönde kırıldı. E, elli günlük hareketli ortalamanın da aşağısında fiyatlamalar oluşmaya başladı ve şu anda bir sıfır altı otuz beş seviyesinde Euro dolar paritesinde işlemler devam ediyor. Teknik anlamda Fibonacci düzeltme seviyelerine baktığımız zaman yüzde ellilik dilim bir sıfır altı bölgesinde bulunuyor. E, altmış bir sekizlik düzeltme ise bir sıfır beş bölgesinde bulunuyor. O yüzden e, daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi bir sıfır yedi seviyesinin aşağısında kalındığı müddetçe bir sıfır beş bölgesine doğru Euro dolar paritesinde de satış baskısının sürdüğünü gözlemleyebiliriz. Önümüzdeki hafta ise Amerika tarafında açıklanacak olan ekonomik büyüme rakamı ve devamında da P C E rakamı önemli olacak. Enflasyon seyri bakımından oldukça önemli bir veri. Cuma günü açıklanacak, haftaya Cuma günü Amerika'da açıklanacak veri. Eğer orada da yükselişin sürdüğünü gözlemlersek o takdirde Fed'e dair beklentiler daha da şahin tonda bir algıya bürünebilir. Bu da tabii ki hem para birimleri üzerinde hem de genel olarak kıymetli madenler üzerinde aşağı yönlü fiyat hareketlerinin devam etmesine sebep olacaktır. Şu an için piyasalardaki gelişmeler bu şekilde. Bu hafta oldukça yoğun geçti. Önümüzdeki haftada yine aynı şekilde hareketliliğin yüksek olduğu bir haftayla karşılaşabiliriz. Trive Yatırım YouTube kanalında görüşmek üzere.